Autonomy is an illusion.
Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Vatan Bilgisayar stoklarında, hatta tüm elektronik piyasada ortalama altı bin T L bütçelerde alınabilecek en iyi fiyat performans kalite odaklı sistemi sizlerle inceleyeceğiz. Ben bu videoyu size hazırlarken Vatan Bilgisayar'da Vatan M S I on bir bin dört yüz model kodlu bu toplama sistem beş bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den satılıyor. Muhtemelen stokları tükenecektir. Fakat stokları bitse bile okul açılma sezonu olduğu için güncel kampanyalar olacaktır kuşkusuz. Sistemi satın alacak arkadaşlar bin seksen p oyunculukta çok rahat akıcı şekilde oyunlarını oynayacaktır bu sistem ile. Aynı zamanda bu sistem kullandığı on bir bin dört yüz gibi güncel güçlü bir işlemci ile ilerleyen zamanlarda orta orta üst segmentte ekran kartlarını bin seksen p ve iki K çözünürlükte darboğaz olmadan besleyecektir. iki K ve dört K çözünürlükte ise üst segmentte yer alan R T X üç bin yetmiş, üç bin seksen gibi kartları besleyecektir. Bazı arkadaşlar için darboğaz konusunu yeri gelmişken değinmek istiyorum. Arkadaşlar eğer bir oyun oynuyorsanız çözünürlük ve grafik kalitesi ne kadar düşükse oynayacağınız oyunun yükünü büyük bir kısmını işlemci üstüne alıyor olacaktır. Bu gibi durumlarda ekran kartı tam randıman çalışmıyor, yani yatıyor diyebiliriz. Çünkü bir sistem toplama önce her zaman gelir dağılımını eğer oyuncu bilgisayarı toplayacaksınız ekran kartını ayırmanız gerekecektir. Ve hangi çözünürlükte oyun oynayacağınız burada çok önemli. Yani ekran kartı ihtiyaç duyduğu hesaplamalar işlemci tarafından yapılmadığı sürece belirli kareleri işlemekte başarısız olur. Bunu şu şekilde örnekleyebiliriz. Eğer bilgisayarınızdaki işlemci ekran kartının maksimum performansının yüzde seksen sekiz veya yüzde doksan dokuzunu destekliyorsa bu durumda sorun gözüyle bakmak çok zordur. Zira bu kadar az miktarda bir darboğaz performans kaybı yaşatmayacaktır.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Eğer ekran kartınızın maksimum performansını yüzde yetmişini elde ediyorsanız yeni bir C P U satın almadan elde edemeyeceğiniz bir performans için para harcamış olursunuz.
What the f does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Şimdi bu bilgileri de aktardığımıza göre sistemde kullanılan ilk parçadan bahsedecek olursak burada Core i beş on bir bin dört yüz model işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci altı gerçek on iki yedek yapısı ile hem yayın hem de ileride R T X üç bin yetmiş dahil birçok üst seviye ekran kartlarını bile besleyecek düzeyde güçlü bir işlemci. Anakart tarafında ise dual kanal Max altmış dört gigabayt RAM desteği sunan P C I dört sıfır ve M iki S S D yuvası ile dolu dolu güncel H beş yüz on chipsetli M S I markasının H beş yüz on M A Pro model anakartı tercih edilmiştir. RAM olarak ise çift kanal sekiz çarpı iki toplamda on altı gigabayt kapasiteli üç bin iki yüz megahertz'indeki pasif alüminyum soğutmalı RAM'lerini tercih etmiş Vatan Bilgisayar. Gerçekten kaliteli ve uzun vadeli kullanımda bizlere sorun çıkarmayacak kalitede RAM'ler diyebilirim. Artık günümüz oyunlar için minimum on altı gigabayt RAM olmazsa olmaz oldu artık. Depolama kanalında ise bu sistemde Kingston Fury dört yüz seksen gigabayt S S D kullanılmış. Artık oyunlar yüksek gigabayt yer işgal ettiği için S S D'ler yetersiz kalmaya başlıyor. Bu gibi durumlarda bütçesi olanlar ilave hard disk satın alabilir. Ekran kartı tarafında ise dual fanlı arka plakaya sahip M S I Ventus dört gigabayt G T X bin altı yüz elli O C model ekran kartı kullanılmıştır. Şu an için bin seksen p oyunculukta çok rahat işimizi görecektir. Başta e-spor oyunları olmak üzere görüntü kalitesini yüksek ayarlara çekerek oyunları oynatmamıza imkan sağlayacaktır. Sistemde kullanılan güç kaynağı ise M S I M P G A altı yüz elli G F altı yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikalı modüler bir güç kaynağı. Gerçekten çok kaliteli bir güç kaynağı diyebilirim. on dört santim sessiz fanı sayesinde hiçbir şekilde kafa tırmalamayacaktır şüphesiz. Son olarak sistemde kullanılan kasa ise ön tarafı full mesh yapılı olan dahili üç adet on iki santim R G B fanla birlikte gelen M S I firmasının M A C yüz R model kasası olacak. Bu kasa maksimum A T X anakartları için alabilmektedir. Şimdi arkadaşlar bu sistemin bazı oyunlardaki ortalama F P S değerlerine gelin birlikte bakalım.
A little bit of light, a little bit of gold. Under pressure, you start to fold. Like a diamond from cold.
Maybe you are, maybe you are something I cannot define. Maybe you are, maybe you are the fallen kind. I lay in bed with violence, the silent side of me. We see where fire starts to breathe. When I would lay in silence, the voice inside of me made me lose my mind right. Made me lose my mind right. Made me lose my mind right. Lost in the moment, I found myself. Do you ever wanna turn back time? Oh, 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 oh. I never even got to say goodbye. Oh, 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 oh. When I would lay in silence, the voice inside of me made me lose my mind right. Made me lose my mind right. Made me lose my mind right.
Evet arkadaşlar, sistem ve sistem oluşturan bileşenler bu şekildeydi. Bu gibi fiyat performans sistem toplama tavsiyelerinde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir sistem toplama videosunda görüşmek üzere.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About human. All about. It's all about humanity.